Merhabalar, öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, bu güzel organizasyon için e, herkese çok teşekkür ederiz. Biz müşteri deneyimi profesyonellerinin çalışmalarını bu şekilde görünür kılıyor, e, kılınıyor. E, bizim projemiz Müşteri Deneyiminde Büyülü Anlar. Nedir büyülü anlar yaratmak? Aslında hemen e, herkesin, e, tüm markaların süreçlerinde mutlaka telafi aksiyonları vardır. Üzdüğümüz, kırdığımız müşterilerimizin gönlünü almak üzerine. Peki üzmediğimiz, kırmadığımız müşterilerin nasıl hatırını alırız, nasıl onlarda hatıra bı- bırakırız diye yola çıktık. Benim aslında e, bu projedeki en önemli çıktılardan bir tanesi de yola başlarken şu soruyu kendimize sorduk. E, günlük hayatımızda çok kullandığımız bir soru var. Nasılsınız ya da nasılsın? Peki bunu e, dil bilgisi kurallarından arındırılmış bir şekilde soruyor olsaydık, yani ne asılsın diye sorsaydık hayatımızda neler değişirdi? Çok şey değişirdi çünkü ne asılsın demek aslında aslın nedir, özün nedir, gerçekten iyi misin, nasıl bir hayat yaşıyorsun anlamına geliyor. Biz de zaten e, satış ekiplerimize e, bu tarz konuların eğitimlerini ver, vererek büyülü anlar e, yaratmaya başladık. Bir videomuz var. Ben e, sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Video zaten benden daha güzel anlatıyor.
Müşterilerimizin hayatlarına değer katıp büyülü anlar yaşatmak en büyük dileğimiz. Bu duyguyla satış temsilcilerimiz ile Büyülü Anlar projesini başlattık. Amacımız müşterilerimizin hayat hikayelerine, onların yaşadıkları sevinçlere, aldıkları güzel haberlere el yazısı ile yazılmış içten bir not ve hediyelerden oluşan küçük dokunuşlarla ortak olmaktı. Arkadaşlarımıza müşteri deneyimi haftasına özel olarak belirli bir bütçe ayırdık ve harika büyülü anlar yarattılar. Temsilcimiz Tuğçe, müşterisi Yiğit Bey'in yeni evlendiğini biliyordu. Bildiği diğer bir ayrıntı, Yiğit Bey'in toplu davet yemeklerini sevmesiydi. Tuğçe, çok şık bir ev hediyesi alarak kalabalık sofralarda Q N B Sigorta'nın yer almasını sağlayacak büyülü bir an yarattı. Müşterisi Yiğit Bey hediye karşısında çok mutlu olduğunu, eşinin de çok beğeneceğini ve severek kullanacaklarını defalarca söyledi. Temsilcimiz Gamze, müşterisi Serhat Bey'in iki kız çocuğu olduğunu ve eşiyle birlikte kızlarına kışlık mont alma telaşında olduğunu biliyordu. Gamze, çocuklara tam da istedikleri montu alarak hem onları sevindirdi hem de müşterisi için büyülü bir an yarattı.
Müşterisi Serhat Bey, hediyeyi görünce unutmamışsınız, kızlarım çok mutlu olacak, İyi ki Q N B sigortalıyım cümleleriyle mahcubiyetini ve mutluluğunu gizleyemedi. Temsilcimiz Adem, müşterisi Volkan Bey'i ve tüm ailesini yakından tanıyor ve sık sık ziyaretine gidiyordu. Volkan Bey'in yeni baba olduğunu duyar duymaz, gözlerini dünyaya açan küçüğümüz için hediyeler aldı. Müşterisi Volkan Bey, bu yeni heyecanımda yanımda olduğunuz için size ne kadar teşekkür etsem az diyerek ilk göz ağrısının Q N B sigortalı adayı olduğunu da söylemeden geçemedi. Temsilcimiz Emre, müşterisi Tuncay Bey'in edebiyata ne kadar düşkün olduğunu biliyordu. Müşterisinin en güzel anılarını kaleme alırken Q N B Sigorta'nın kendisine ne kadar değer verdiğini hatırlaması için Tuncay Bey'e çok şık bir kalem hediye etti. Tuncay Bey hediye ve anlamlı not ile perçinlenmiş bu büyülü an karşısında teşekkürünü dile getirerek yeni poliçelere de imzamızı gönül rahatlığıyla atarız esprisini yapmadan geçemedi. Her büyülü an sadece bir anı değil, uzun yıllar hatırlanacak değerli bir deneyim. Q N B Sigorta ailesi olarak bu anların bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
Ben e, dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim.